Selam arkadaşlar. Hollanda'ya gelmiştim de outlet'e. Burada tüm markaların fabrika satış mağazası burası. Yani bütün ürünlerde indirim var. İçeride fiyatları da göstereceğim. İlk bir Adidas'a doğru gidelim. Şöyle burası Hollanda'da. İlk önce bir Adidas'a gireceğim. Sonra Nike'a uğrayacağım. Bir Nike'dan tatil için bir ayakkabı alacağım. Şimdi Adidas fiyatlarını göstereyim. Çok kalabalık ya. Çok fazla kalabalık ya. Şu model doksan sekiz euroymuş. Bu yetmiş yedi euro. Şöyle var seksen dört. Hiç beğenmedim bir model ya. Ya şu modele bakar mısın? altmış, yüz kırk eurodan düşmüş. yüzde elli bir indirimli. Buradaki ürünlerin hepsi indirimli böyle. Burası yüz kırk eurodan altmış beş. Şu var. yüz altmış eurodan yetmiş iki euroya düşmüş. Şöyle bir model var. Ya Adidas'ın hiç bilmiyorum. Adidas'ı beğenmedim hiç. Buradan çıkayım ya. Eşofman çıkmış. Şöyle otuz beş euro, elli eurodan düşmüş. Şunlar otuz beş euro. Bir de çanta lazımdı. Şöyle bir model var. Bugün de hava şansı çok güzel.
Çantalar ne kadarmış? yüz yirmi beş Euro'dan yetmiş dokuz euro. Modellere bak. Fiyatları nelermiş? seksen dokuz euro. Şu çantalar. Şunun fiyatına bakayım. yüz yirmi dokuz euro. Şu modelin fiyatına bakayım. Cüzdan seksen. Şöyle kartlar var. Jack Jones'un da kotları çok güzel ya. İki tane alırsan yüz euroymuş. Üç tane alırsan yüz kırk euroymuş. Tanesi. Cinsler güzel. seksen eurodan elli dört euro düşmüş ama çok güzel ya bu. Şu an mevsim geçişinde giyilir. Çünkü havalar bir sıcak bir soğuk şu an. İki tanesi elli euro. İnan Türkiye'de fiyatlar ben baktığımda biraz daha pahalıydı. Evet. Bak şöyle var. Hava o kadar güzel ki. Belçika'dan, Almanya'dan insanlar hepsi Hollanda'ya gelmiş. Puma'ya girdim mi? Yok, Puma'ya girmedim de. Neyse şöyle bir de Puma'ya ayaküstü dalalım. Puma'da neymiş fiyatlar? Ben Puma'yı da çok beğenmiyorum da. Ben Nike'ciyim ya. Nike seviyorum ben. Şöyle ne kadarmış? on altı euro. Çoraplar on bir euro. Polarlarda yüzde yirmi indirim var. Şapkalarda var. Neyse ayakkabılara gidelim direkt.
Şöyle. Şöyle. elli yedi euro. kırk iki euro bu. elli dokuz euro modeller. Şöyle kısa kısa geçim modelleri. Bu koyu yeşil. Kamerada açık gösteriyor. Şu güzelmiş ama bak. Bu, bu olabilir. Bunu beğendim. Sonra bakacağım onun kırk ikisini. Şu neymiş? B M W'li. Bak şu da olabilir. Bu da güzel. Şunun da resmini çekeyim. Puma'da güzel renk tonları var. Şaşırttı beni Puma. Ben Puma'yı böyle bilmiyordum. Aa, bak bu da çok güzelmiş. Bunun fiyatı yazmıyor ama aa, şuna bakar mısın? yüz eurodan düşmüş. otuz sekiz euro şu ayakkabı. Şöyle. Burası zaten full indirim şeyi yüzde elli. Bak şöyle. Fiyatları nerede yazıyor ya? seksen beş euroymuş. yüz yirmi eurodan altmış dokuz euro düşmüş. Çok kalabalık ya.
Ha, no, ja, nej.
Puma'da da fiyatlar böyle. Orada da yüzde otuz bir indirim var. Şöyle bir şey ne kadarmış? Şöyle otuz sekiz euro. elli beş eurodan düşmüş. Bana çanta lazım ya. Çantalar nerede? Puma'nın çocuk mağazası. Sadece çocuk ürünü var. Şuraya gireyim bir de. Ben iki tane aldım. Bir şu modeli aldım. Yazlık için. Şöyle bir tane de bunu pek giymem ama yine de bilgisayar odasına koymak için bunu aldım. Bu yüz eurodan indirime düşmüştü. otuz dokuz euroya. Bu da yetmiş eurodan kırk dokuza düşmüş. Bunu aldım böyle. Mesela şu da güzeldi de. Ha, şunu alacaktım da aslında. Yani benim yazlık o. Yazlık olduğu için onu aldım. Bu sefer de Puma aldım ya. Hep Nike'da olmuyor. Zaten ayak şu an giydiğim de Nike. Bir de Puma deneyeyim.
Şöyle. Sıraya baksana ya. Uygun olunca böyle insanlar fazla fazla alıyor. Boxer'larda dört tanesi otuz euro. üç tanesi yirmi üç euro. Şöyle. Armani'ye bakalım bir. Oradan sonra da Gucci'ye geçelim. Tişörtleri yetmiş euro falan. Mağaza çok küçüktü ya. Gucci'de de sıra varmış. Bunu da beklemek istemiyorum. İki kişi iki kişi alıyorlarmış. Okullar tatil olunca o yüzden biraz böyle kalabalık ya. Çanta ne kadarmış Gucci'de bakayım. Yok. Hiç vitrine fiyat falan yazmamışlar. Abi mağaza ne kadar boş içeri ya. Koca siteye bir tane çanta koymuşlar sadece. İşte marka gücü marka.